Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün bildiğiniz üzere düğün seti var ve düğün hazırlıkları tamamlandı. İşte sizler için hazırlıklardan muhteşem bir video paylaşıyorum arkadaşlar. Tabii herkes heyecanla Seyran ve Ferit'ten gelecek kamera arkası görüntüleri bekliyor. Tabii sizler için birer birer paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.